Karagöl'deyiz. Sonbaharın son günleri ve son renkleri. Pastel renkleri yok olmaya başladı ama Karagöl'de hala güzel bir hava var. Güzel bir iklim. Balıklar da gölde. Çubuk Karagöl. Ankara'nın incisi, çubuğun birincisi. Geçtiğimiz haftalarda çok yoğunluk yaşanıyordu. Bu hafta biraz sakin Karagöl. Hatıra fotoğrafları ve anı biriktirmek isteyenlerin adresi Çubuk Karagöl.
Mesela yönetim kurulu başkanlarıyla ya da bu da babadan gelen bir yetenek.
Göl kenarında mangal, çay ikramları var. Ayrıca Belpa tesislerinin, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait Belpa tesisleri de terasıyla, kafeteryasıyla Karagöl'de hizmet veriyor. Hafta sonları Çubuk Karagöl'e Ego servisleri de cumartesi günleri var. Sonbaharın son günleri. Piknikçilerin ilgi gösterdiği bir alan. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz bir aydır 2 kilometre araç kuyruğu yaşanıyordu sağlı sollu. Bugün biraz sakin gözüküyor Karagöl. Ama yine piknikçiler mangallarıyla ve gezi alanlarıyla Çubuk Karagöl'de güzel günler, dakikalar geçiriyor. Çubuğun güzide mekanlarından bir tanesi Karagöl. Doğal Tabiat Parkı, Milli Parklar. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde milli bir parkımız var. Lavabosu, çeşmesi, <clears throat> mescidi, kafeteryasıyla misafirlerine hizmet veriyor.
Şurada çekeyim mi? Şurada daha güzel. Bakayım. Aa. Evet. Hiç fark etmez. Çok daha güzel.